Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki kolektife niyet ediyoruz sevgili arkadaşlarım. İzleyen bütün arkadaşlarım lütfen kendinize sadece uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Hiç vakit kaybetmeden bakalım neler belirmiş. Yakın zaman kahve fincanınızdır. Yeni kahve falınızdır. Ve tabii ki özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına bırakıyorum. Tabii ki Instagram hesabı olmayan arkadaşlarım için yani yapabileceğim bir şey yok. Çünkü bakımlar oradan oluyor arkadaşlar. Özel bir numaradan ya da farklı bir yerden değil. Instagram üzerinden olduğu için ya da siz Instagram hesabı açacaksınız. Yani buna bağlı olarak randevu olmadan da bakım yapılmıyor. Bunu da hemen belirttikten sonra hadi bakalım fincanınızda neler belirmiş. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi, şöyle sizler de görün. Şunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlarım? Yani bu bana bir, çok özür dileyerek söylüyorum, bir ayıyı anımsattı. Yani ürkütücü bir hayvan, saldırgan bir hayvan. Tam da hanenizin göbeğine oturmuş gibi duruyor. İlk başta görünen o ki bir erkeğin sözlü saldırılarından sonra fiziksel saldırılarına şahitlik edeceksiniz. Bu saldırı size mi olacak, ailenizden başka bir kişiye mi olacak bilemiyorum. Yani inşallah böyle bir şey olmaz ama olursa da bu erkek şu günlerde çok fazla hırçınlaşmış gibi görünüyor. Yani birisi bunu sanki arkadan kamçılıyor arkadaşlar. Kamçılıyor ve bunu kızdırıyor. Bunu bir yerlerden vurmaya çalışıyor aslında. Ve arka taraf bunu yaptığı için size karşı farklı bir durum beslemeye başlamış. Bu yüzden saldırgan oluşu, hırçınlaşması, çok sinirli, agresif oluşu ben buna bağlıyorum aslında. Bu kişinin sözlü ithamlarından sonra fiziksel olarak da bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz diyorum. Yani dikkatli olmanızda fayda var diyorum arkadaşlarım. Şimdi burası tam bir ikilem. Yani ayakları koşuyorsunuz ama koşmak istediğinizi gerçekten koşmak istiyor musunuz o kişiye? Kalbiniz yürü git diyor. Bir tarafınız otur oturduğun yerde diyor. Çok ikilemdesiniz. Yani karşı taraf evet sizi üzmüş mü üzmüş. Burası aşikar zaten net çıkıyor. Karşı taraf vicdan azabı çekiyor mu? Çekiyor. Ama yersiz bir vicdan azabı. Yani ayrı olduktan sonra bu çekilen vicdan azabını da anlamıyorum. Yanındayken çekersin. Karşı taraf senin o vicdan azabını görür. Belki haline üzülür de seni affeder. Ama ne yazık ki böyle uzaktan uzağa vicdan azabı çekmenin bir anlamı yok. Yani gün Şöyle söyleyeyim. Bakın hayat çok kısa. Kırdığınız kişilerin bir an önce gönlünü kalbini kazanın arkadaşlar. Varsın olsun kaldığınız yerden devam etmeyin. Hiç önemli değil. Ama onlardan bir helallik alın. Bakın gerçekten yani hayatımız o kadar çok pamuk ipliğine sarılı ki ne olacağını inanın bilmiyoruz. O yüzden bu kırdığınız insanları anneniz, babanız, sevdiğiniz kişi, yakın çevreniz, dostunuz bir an önce gönlünü kazanın. Onun dışında yapabileceğiniz ben vicdan azabı oturup da çekmekten öte birçok şey yapılacağını düşünüyorum en azından. Bir mesaj atın, özür dilemek bu kadar mı zor? Bu kadar mı kötü? Değil. Yani bunu yapabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada bacası tüten bir ev, ne mutlu hala bacası tütebiliyor. Demek ki o evin içinde sağlıklı insanlar var. Bu da bir hayat belirtisidir aslında arkadaşlarım. Burada bir yaşlı teyze, yaşlı bir amca var bu evin içinde yaşayan. Babaanneniz mi, anneniz mi, dedeniz mi bilemiyorum, anneanneniz mi? Şimdi bunlar çok şükür sağlıklılar. Kendilerine de çok iyi bakıyorlar. Ama bunların manevi olarak desteğe ihtiyaçları var. Sevgiye ihtiyaçları var. Yani böyle arada ayda yılda bir sizleri görmek onlara yetmiyor diye düşünüyorum. Ve sürekli gözleri kapıda çıkmış bunların. Bir an önce ziyaret etmelisiniz. Yani hani ben bir ay sonra ederim, 10 ay sonra ederim demeyin. Yol yakınken bunu yapın. Sonradan keşke gitseydim olacağına baştan gidin ki en azından içiniz rahatlasın. Ve gözleri yolda bilmenizi isterim. Yani sizi bekliyorlar. Yani böyle ayda yılda bir değil de sürekli görmek istiyorlar. Ve bunu yaparsanız sizin için birçok sevap alacaksınız. Bakın birçok dua alacaksınız. Bunu yapmanızı öneriyorum arkadaşlarım. Şimdi burada bir çift, bunların ikisi de hemen hemen aynı boylarda. Fakat arkasında bu kadının başka bir erkek çıkmış. Abisi ya da babası olduğunu düşündüğüm başka bir erkek derken ikili ilişkilerden bahsetmiyorum. Bir kadın bir erkek var. Evet, birbirleriyle konuşmaya, anlaşmaya çalışıyorlar. Fakat arkadan bir erkek bu kadına müdahale ediyor. Bunların uzlaşmalarını, anlaşmalarını engellemeye çalışan bir erkek var. Engelleyemiyor. Çünkü sevgileri o kadar büyük ki yani bunları aşabiliyorlar kendi aralarında. Bu arkadaki erkeği ikna etmeye başlayacaklar bu saatten itibaren. Yani onun istediği şekilde ilerlemeye çalışacaklar. Neden? O kişinin de gönül rızasını almak istiyorlar. Çünkü gönül rızası çok önemli. Yani ailelerin rızası olmadan başlanılan ilişkiler sonradan daha sağlıksız ilişkiler halinde devam ediyor. Ve bu bir boşanmaya, bir ayrılığa ya da böyle arada başka sebepler de doğurabiliyor. O yüzden yol yakınken gönül rızasını alın ki sizin de içiniz rahat etsin. En azından ilişkinize daha sağlıklı bir şekilde devam edersiniz diye düşünüyorum.
Şimdi burada iki farklı yerde aynı kişiyi görüyorum arkadaşlar. İki farklı yer dediğim birisi hanenin dışı, birisi hanenin içi. Fakat bu kişinin iki farklı kişiden haber beklediğini düşünüyorum. Yani birisi evin içindeyken gelecek, birisi dışarıdayken gelecek bu kişiye. Sanki böyle yumruk gibi olmuş şuranız. Yani kalbiniz yumruk gibi olmuş. Yani buraya bir taş oturmuş gibi. Sanki bu haberlerin gelişiyle bu taşın buradan çıkacağı anlamını taşıyor. Çünkü birden fazla haberiniz var. Hatta bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hatta 8. 7 olduğu zaman bir evlilik ya da bir ev alacaksınız anlamını taşır. Bu şekilde olduğu zaman. Onu da size belirtmek isterim. Yakında evlilik bekleyenler olabilir. Ev almak isteyenler olabilir. Bir taşınma düşünenler evet olabilir. Bugün çok güzel bir gün. Neden mi? Bugün isteyin. Bir bakmışsınız yarın oluvermiş. Öbür gün oluvermiş. Yeter ki şuranızdan temiz duygularla isteyin arkadaşlarım. Şimdi burada ya platonik aşkınız mı? Bilemiyorum. Ben platonik aşk olarak adlandırmak istiyorum bunu. Yani siz buna sevdiğinizi söylemişsiniz. Ona karşı duygularınızı anlatmaya ya da ifade etmeye çalışmışsınız. Bu kişi başlarda evet size karşı bakış açısı değişmiş bu kişinin de. Size karşı da sizin ona baktığınız gibi bakmaya başlamış. Fakat nedense sizi engellemiş. Ya sizi kırmamak için engelledi, sizinle bir birliktelik düşünmediği için. Ama şu anda hayatında birisi olduğunu düşünmüyorum bu platonik aşk yaşadığınız kişinin. Sadece sizi bir sınava mı tabi tuttu, yani sizi deniyor mu, sizi araştırıyor mu bilemiyorum. Buna bağlı da olabilir. Ama sizin bir aşkınız var. Bunu kalbinizde büyütüyorsunuz ve büyütmeye de devam ediyorsunuz. Tabii ki bunu bir ilişkiye dönüştürmek istiyorsunuz. Çünkü gerçekten seviyorsunuz ve aşık olduğunuzu düşünüyorum gerçekten. Ve bu yüzden de yaptığınız adımlar bundan sonra inşallah sizin için güzel sonuçlar doğurur. Yani o engelledi diye vazgeçecek olmayın sakın. Konuşun. Konuşarak neler aşılmıyor ki? Zaten aynı yerde çalıştığınız görünüyor. Yani sizin için fırsatlar daha büyük aslında. O yüzden bunları inşallah iyi değerlendirirsiniz arkadaşlarım. Hadi bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek? Şu da tabağımız. Şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlarım, Yani tabağınızda yani bir kişiden siz çok fazla şüpheleniyorsunuz. Ben öyle gördüm. Şüphelerim bana sorarsanız ki yerli mi yersiz mi diye. Evet, karşı taraf yok diyor ama siz var diye biliyorsunuz, inanıyorsunuz. Karşı taraf böyle bir şey yok, hatta bunu ispatlayabilirim diyor. O zaman siz de ispatla deyin. Yani eğer ispatlayabiliyorsa bunu demek ki yoktur. Ama eğer ispatlarım dediği halde bunu böyle uzatıyorsa muhakkak sizin şüphelendiğiniz bir şey vardır. Yani şüphelendiğiniz konularda gerçekten usta olduğunuzu düşünüyorum. Neden? Muhakkak onun altından bir şey çıkıyor. Ben sizin bu yolda da hislerinizin kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Belki yaşınız küçük olabilir ama insan sarrafı olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi burada beni izleyen 40 yaş üstü abilerim, ablalarım, beni izleyen arkadaşlarım. Bir şey bekliyorsunuz. Bu da Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, yani 4 ay sonunda gelecek olan haber sizin hanenize maddi olarak sizin ferahlamanızı sağlayacak. Yani emekli olanlar emeklilik mi bekliyor bilemiyorum. Evraklarınızı teslim ettiniz, buna bağlı bir durum mu olabilir ya da tazminatla alakalı. Yani hanenin içine 4 ayın sonunda gelecek olan bir para var arkadaşlarım. İnşallah hak ettiğinizin fazlasını alırsınız. İnşallah çok güzel bir şekilde değerlendirirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.